Önümüzdeki hafta e, Cuma ve Cumartesi günleri e, müthiş bir tasarım etkinliği e, yaşanacak ülkemizde. Design Week Türkiye bizlerle beraber olacak. on yedi on sekiz Aralık tarihlerinde alanında uzman, e, pek çok başarıya imza atmış ve tasarım denince akla ilk gelen isimler iki gün boyunca Haliç Kongre Merkezi'nde e, büyük sahnede olacaklar ve tabii e, başka etkinlikler de sizleri bekliyor olacak. Ticaret Bakanlığı e, desteğiyle Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin gerçekleştirdiği bir etkinlik Design Week Türkiye. Tabii Design Week Türkiye'nin şöyle bir anlamı da var. E, Türkiye'de tasarım, markalaşma, bu markanın sürdürülebilir olması o kadar çok konuşuluyor ki onun için bu tarz etkinliklere hem çok ihtiyacımız var, hem çok desteklenmesi gerekiyor, hem de e, çok ziyaretçi e, akını olması gerekiyor e, bu etkinliklere, bu tarz etkinliklere. Tabii tasarım deyince nedense insanın aklına ilk ve hemen e, moda geliyor. Ama tasarım deyince sadece moda değil, bunun içerisinde pek çok e, başlık var. Çok önemli keynote speakerları da e, bizlerle beraber olacak. E, onun için e, Design Week Türkiye'yi e, kaçırmayınız diyoruz. on yedi on sekiz Aralık tarihlerinde tasarımın önem, önemini kavramak için ve sürdürülebilir tasarıma destek vermek için e, on yedi on sekiz Aralık'ta Design Week Türkiye kapılarını açıyor.